Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes bir ana yemek tarifim var. Özellikle kalabalık davet sofralarına çok yakışacak, bereketli bir yemek olacak. Bunun için beş orta boy patatesi çok ince olmayacak şekilde dilimleyelim. Dilimlemiş olduğum patatesleri yağlı kağıt yerleştirdiğim fırın tepsisine alıyorum. Patateslerin üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ekleyelim. Biraz karabiber ekliyorum. iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyelim. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında üzeri hafif kızarana kadar pişirelim. Yemeğin köftesi için beş yüz gram dana kıyma, bir çay bardağı galeta unu, bir orta boy suyu sıkılmış kuru soğan. Mutlaka suyunu sıkalım, acı bir tat vermesin. Minik minik doğranmış bir adet yeşil biber. Yine olabildiğince küçük doğramaya dikkat ettim. bir adet kapya biber. Yine aynı şekilde küçük doğranmış. Bir silme tatlı kaşığı kadar tuz ekleyelim. Karabiber ekliyorum. üç yemek kaşığı zeytinyağı. üç diş sarımsak ekliyorum. Çeyrek çay bardağı su ekleyelim. Harcı güzelce en az on dakika boyunca yoğuralım. Köfte harcını yoğurdum. Köfte harcımız hazır. Patatesler kızarmaya başladı bir yirmi yirmi beş dakikada. Patatesleri fırından aldım. Borcamın içerisine hafif kızartmış olduğum patatesleri alıyorum. Patatesleri borcama aldım. Hazırlamış olduğum harçtan çok küçük olmayacak şekilde köfteler oluşturuyorum. Yine parmak uçlarımızı bu aşamada hafif ıslatalım. Patateslerin üzerine köfteleri alıyorum. Tüm harç bitene kadar bu işleme devam edelim. Köftelerin üzerine halka halka doğranmış domates ekliyorum. on on beş adet arpacık soğan ekleyelim ara ara. Minik yeşil biberler ekliyorum ara ara. Yine minik kapya biberler ekleyelim. Sosu için bir yemek kaşığı domates salçası, bir buçuk su bardağı su ekleyelim. Biraz karabiber. Çok az tuz ekliyorum. iki yemek kaşığı zeytinyağı. Hazırladığım sosu üzerine ekliyorum. Şu bir kase küçük çeri domates ekliyorum yine ara ara.
Bir yemek kaşığı tereyağını doğrayarak ekliyorum. Yağlı kağıdı buruşturup sudan geçirelim. Yağlı kağıdı üzerine kapatıyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında kontrollü şekilde yemeğimizi pişirelim. Yemek çok güzel bir şekilde pişti. Şu an enfes kokuyor. Yaklaşık bir saat on beş dakikadır iki yüz derecede pişti. Muhteşem gözüküyor. Servise hazır. Kalabalık davet sofralarına yakışır çok lezzetli bir yemek oldu. Oldukça bereketli. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.